Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kapışma Ligi'ne devam ediyoruz. Tabii ki de yanımda Eren var. Ee, bugün Eren'le on dördüncü haftanın ilk maçını yapıyoruz. İlk maçı yendik Eren'le yaptığımız ilk maçı yendik. Ve biz yüz puan olduk. Eren yüz puan oldu. Toyar on üç puanla kaldı. Yani daha doğrusu Yunan Spor yüz puan, Mert Spor yüz puan. Ee, Toyar Ayas, Toyar, e, Ayas Spor'da on üç puanla kaldı. Ee, biliyorsunuz arkadaşlar artık son bir aya geçeli, son bir ay e, kaldı biliyorsunuz ligimizin bitmesine. Yeni bir şey ekledik. Artık haftada üç hafta çekeceğiz. E, dediğimiz gibi zaten. E, benim bizim kadromuz böyle arkadaşlar. Ben bu sefer de Luis Figo'yu solda, Mbappe santraforda oynatacağım. E, bizim kadromuz böyle. Eren'in kadrosu böyle. Güzel bir kadrosu var. E, bu maçı yenip lider kol, liderlik koltuğuna yine oturmak istiyoruz. Cidden çok çekişmeye gidiyor maçlar. Bu arada arkadaşlar hemen şunu söyleyeyim. Cidden çok iyi yorumlarınız var. E, maçlarımız artık bizim de izlenmeye başladı. Çok teşekkür ediyorum size. İzleyenlerimiz de var. Bu arada lige katılmak isteyen arkadaşlar artık dediğimiz gibi son bir ayımız kaldığı için bir dahaki sezondaki, e, bir dahaki sezon, e, yeni ligimizde, yeni kapışma ligimizde inşallah sizleri de almayı düşünüyoruz. E, tabii ki de, e, katılma şartı abone olmanız lazım. E, yani ben bunları dedim. E, sözü, e, Eren'e, sözü, sözü Eren'e veriyorum.
Evet arkadaşlar, önceki maçımızı kaybettik. Yani iki takım da çok iyi oynadı. Biz de bayağı yani bayağı bir atak yaptık ama maalesef skor bizim için adil olmadı. Güzel bir maçtı Emre'nin adına. Bu maçta e, o talihsiz maçı, yani daha doğrusu bize göre talihsiz maçı telafi etmek istiyoruz. İki takıma da başarılar diliyorum. Maçın sonunda da gol sıralamasını en güncel haliyle de sizlere söyleriz.
Tamam. Evet arkadaşlar. Bugün ocağımız evimizdeyiz. Evet, San Siro yani namı değer Yunan Arena, Yunan Spor Arena, Arena'dayız. Evimizi seviyoruz. Son zamanlarda güzel maçlar çıkartıyoruz. Ee, hadi bakalım. Maçımız başladı. Evet, hızlı bir atakla başlayabiliriz. Alex kaptırdı.
İyi oldu.
Alex yine aldı. Alex. Hadi be.
Güzel.
Ah!
Tam son anda, son anda Drogba'daydık ha, gördüm.
Ne? Gördün.
Son anda bak. Aynen cidden gördüm aga. Güzel. Şuraya bir bas. Aynen öyle. Eh.
Hadi be. Arkadaşlar cidden şu maçı da kazanıp, e, liderlik koltuğuna yeniden oturmak istiyoruz. Şurayı gördük. Hadi.
O ne oğlum, ne yapıyorsunuz la?
Hadi be.
Arkadaşlar Eren'in Ter Stegen'e göre bizim e, bizim Dida'mız ve Eren'in Ter Stegen'i cidden ligin çok iyi kalecileri, çok se- üst seviye kalecileri.
Ya.
Bakalım güzel kurtarışlar bu maçta da olacak.
Aynen arkadaşlar. Ee, önceki maçta önceki maçta Ter Stegen'in bir kurtarışı vardı.
Güzel bir pas denemesi.
Sonradan da çok çok garip bir gol yedi. Yani gol fena değildi ama Ter Stegen'den hiç beklemezdim. O kadar yani kritik kurtarışları yaptı gitti sonra gol yedi. Cidden orada da üzdü biraz. Ama yine de tabii ki de ilk on birde yani tekrardan oynamaya devam edecek.
Şöyle güzel bir koşu çıkartır mı? Evet. Hadi Drogba, Drogba var ya, şu kafaları assan. Şu kafaları assan ne güzel olacak. Aslında iyi kafa çıktı. Yani Ronaldo'nun şeyi gibi oldu. E, Roberto Carlos açmadan önce daha ceza sahası içine bile değildi. Bir anda ceza sahası içine geldi ama doksana gidebilirdi ama gol olmadı işte.
Öyle de saçma saçma paslar artık atmasak.
Çok iyi.
Yapmayın işte ya. Bak bak kafaya bak.
Hadi be.
O ne oğlum? Ya bizim takımda yakına oynama kıtlığı var he.
Orada uzak oynamamış mı? Ha yok lan, yakın oynadı.
Ben orada bir tık bastım mesela, gitti Ürdün'e yolladı topu ya. Ya şöyle boş yerleri de göremiyorsunuz ya.
Hadi be. Oo, geçen pasa bak.
İyi bir pas. İyi bir pas ama geçmedi.
Çok dengesiz pas attı ve geçti, çok kayıp. Şurayı gördüm.
Çoğu takımında oldu ya. Aman. İyi aldık. Aynen öyle benim oğlum. Çok güzel pas. Ya şu Mbappe kadar şovcu pasçı, yani şovcu bir pasör yok ya.
Çok güzel. Bas.
Evet, çok yavaş kaldı orada Figo. Hala zor zor pasları deniyorlar ya.
Evet. Lan.
Aman. Çok güzel.
Orada pas atamadım ya.
Oha.
Çok güzel, çok temiz müdahaleydi.
Ya bak hala mal mal paslar ya. Bak bak hala ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Tabi adam gibi pas atın ya.
Arkadaşlar takımımız çok iyi, her topu kapıyor.
Çok iyi pas. Bir pas daha. Kylian Mbappe.
Ya. Ya Dide yaptığın şeye bak.
Kylian Mbappe.
Dide yaptığın şeye bak ya.
Açılış darbesi. Çok güzel bir gol. Çok iyi paslaştık gerçekten. Kylian Mbappe'miz ve Haaland'ımız ve Messi'miz de uzun eşek oynadılar. <laughs> Ya cidden bayağı bir garip bir gol sevinci. Hiç yapmadığım bir gol sevinci. Ya tabii daha sevinmek için çok erken. Golü de izleyelim ama orada De Bruyne'nin Messi'ye çok güzel bir pası vardı. Messi de çok güzel bir asist yaptı Mbappe'ye.
Evet.
bir sıfır öne geçtik.
Arkadaşlar daha hiçbir şey belli değil. Rakibimiz güzel bir golle bir sıfır öne geçti. Evet Drogba aynen. Arkadaşlar Drogba'nın uzun zamandır bir gol orucu var yani cidden. Ama yapma şunu.
Oh ya yeter!
Oo.
Yeter artık ya! Lan yeter bak, iki maçtır şu oluyor. iki maçtır ya.
Abi iki maçta son üç direkt Eren'den, yani uzaktan.
Allah'ım ya Rabbim, hepsi de uzak mesafe olur mu ya? Cidden çıldırdım ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
Aman. Bak aman.
Eh. Evet arkadaşlar ya, var ya, direkt de direkt olsa tam gol gibi gözüküyor ya. Çok iyi indirdik. Aynen öyle benim Messi'm.
İki kafasızdan kafa geldi yani.
Adamsın sen. Neymar'ın Neymar nasıl indirdi ona şaşırdım. İyi pas. Aynen öyle Haaland. Çok güzel top kontrolleri ayımızdan.
Oo evet. Şurayı gör.
Takımımızın Rodri'den sonraki en iyi yani hayvanı yani arkadaşlar. Aynen oğlum. O nasıl bir uzaktan yani şey pası. Eh. Evet. Mbappe indiremedi. Güzel. Güzel.
Ne yapıyor oğlum?
Hadi be. Çok iyi Pedri. Çok iyi pas. Aynen Messi bayağı iyi pas.
Hocam bitirme şansın olabilir mi?
Haaland.
Evet arkadaşlar ilk yarı bir sıfır bitti.
Evet. İlk yarı
Geçen maç gibi bir sıfır bitti ilk yarı. Bakalım ne olacak? Ee, ben arkadaşlar Mbappe sola alacağım. Sola alacağım. Ee, Luis Figo G F yapacağım. Şimdilik böyle devam edeceğim ben. Kanka sen.
Ben, ben şu anlık bir değişiklik yapmadım arkadaşlar.
Ha.
İlerleyen dakikalarda yapacağım.
Tamamdır kanka. Eren'i de duydunuz arkadaşlar. Eren'i de duydunuz. İlk yarı bir sıfır ama ee, bir gol artık bekliyorum. Biraz ilk yarının bir ilk yirmi dakikası iyiydi. İlk sonradan bozduk. Şurayı görür müsün? Evet. Evet.
Neden şuralar çok boş kalıyor ya?
Ya Drogba var ya.
Tamam, güzel.
Kafaların yani. Senin şu kafalara ne oldu anlamadım ki.
Aga Mbappe'ye gitmesin diye Haaland'a şu e, sayacı, yani o yönlendirmeyi yönlendirdim. Gitti bu sefer Messi'ye attı ya.
Aynen. O da geçer. Oo, güzel geçen paslar.
Güzel paslaşıyoruz. Çok güzel paslaşıyoruz arkadaşlar vallahi ama sonda saçma bir hareket geliyor genelde bizden.
Çok iyi.
Aman Pedri.
Lan.
Pedri bizim ikinci defansımız gerçekten ya. Aynen öyle benim oğlum.
Oo, güzel. Çok iyi pas. Eh, oo, güzel.
Ama güzel. Costacurta cidden iyi indirdi. Orada ileride oynayamazdım yani. Riskli olurdu.
Evet. Ya.
Çok iyi.
Ko ya her yerin defansını Costacurta yapıyor, anlamadım ya.
Costacurta çok iyi araya girdi. Cidden adam utanmasa forvetten gelecek, öyle şey yapacak. Diğerleri zaten bir haber defanslıktan. Alırız lan.
Ama.
Ya bir de şu pasları yapsanız.
<laughs> Paflar mı?
Pas dedim aga, ne alaka eh.
Ay, bir pelteklik oldu orada.
İnternet biraz kötü aga herhalde. Ben pas dedim yani. Pas. Pas ne alaka?
Şurayı görür müyüz? Çok güzel bir pas. Evet, Drogba zaten Costacurta'nın üzerine yürü.
Evet. Costacurta. Drogba mı?
Ay şey, Costacurta'nın <laughs> üzerine yürü.
Oo güzel. Neymar.
Ben Drogba mı dedim orada ya?
Neymar. Evet, Drogba dedin aga. Mbappe'ydi o. Van Dijk iyi indirdi. Aynen öyle. Mükemmel.
<laughs> Arkadaşlar son dakikalara geldik. Yani son dakikalara dedim. Biraz son dakikalara geldik. Aynen, zaten şimdi kasma girsin, çok güzel. Evet, o güzel. Bilerek yapılıyor. PES bize bilerek yapıyor. Çok güzel. O evet. Kas kas ya. Ka aynen aynen. O güzel. Bak ya.
Ya hala Messi ya.
Bak değil mi zaten? bir sıfır iken böyle kasmaya gider. Of güzel.
Tamam. Çok iyi. Sakın.
Hadi o.
Uf. Harika kurtarış.
Drogba, Drogba var ya, korner, ha korner.
Of. Ne? Eh ne korneri la?
Evet, orada sizin adama değmiş, bakalım. Yine mi Costacurta, güzel. Ama arkadaşlar orada çok güzel yaprak vurdu. Evet orada.
Aa, Drogba vurmuş be. Bildiğin Drogba vurmuş.
Yok aga, Costacurta'ya değmiş, görmedin mi?
Eh. Vallahi yani garip bir pozisyonunu görmedim çok. Evet arkadaşlar ben e, Odegaard'ı koydum Pedri'nin yerine. E, onun haricinde başka bir değişikliğim yok.
Arkadaşlar benim değişiklikleri görüyorsunuz. Drogba'yı şimdilik çıkarmayacağım. Şöyle. Evet, ben de daha başka bir şey yapmayacağım. Benim değişikliği gördünüz. Kaan sen bir daha söylesene.
E, ben Pedri'nin yerine e, Odegaard'ı koydum.
Tamamdır. Arkadaşlar orada Gullit'in şutu çok iyiydi yani. Yaprak gitti böyle bir anda aşağı gitti. O olsaydı çıldırırdım yani.
Peki.
Evet.
Ya ya bu ne işte?
Bu Love girdiği gibi.
İkide bir şu golleri yiyoruz ya.
Love girdiği gibi atıyor. Yok Love değil, Wilshere.
İki maçtır şu golleri yiyoruz ya.
Wilshere girdiği gibi atıyor. Çok güzel.
Yeter artık. Vallahi yazıktır, günahtır ya.
Güzel kaptık. Yani güzel kaptık. Hatası Eren de geçen maç böyle atmıştı. Onlar da böyle demişti. Yani güzel. Güzel kaptık.
İki maçtır ya.
Güzel kaptık. Ee, ve Wilshere girdiği anda golü attı yani arkadaşlar. Ligin en erken golü geldi. Yani girdikten sonra. Ve maçı bir bire getiriyoruz. Orada Messi'den direkt kaptı ve sol ayağıyla güzel yapıştırdı. Ee, bildiğin dedi ki sol ayağımdan yapıştırdım.
Ya.
Ee, çok güzel. Ya bak ama şöyle güzel bir pas denemesi. Benim Neymar'da kafa yok, bunu biliyorsunuz zaten. Çok güzel. Aynen böyle pas atarsanız gol yeriz.
Baksana, baksana, baksana ya. Aynen geri zekalı pozisyon al artık ya.
Neymar bir kafa vuracağım mı? Eren'in Neymar'ı her türlü kafaya çıkıyor arkadaşlar. Bizim Neymar.
Baksana ya. Allah'ım ya.
Oo evet evet. Oo güzel güzel. Güzel. Alexander Arnold.
Son nerene bunlar?
Arkadaşlar ben bir daha bir değişiklik yapacağım. Santrafor'umu değiştireyim.
Ah.
Benzema'yı koydum arkadaşlar. Sen, sen ne değişiklik yaptın?
Ben de e, arkadaşlar Neymar'ın yerine Maradona'yı koydum. Benim Maradona da sol açık oynuyor. Onu da bir sol açıkta deneyeceğim.
<clears throat>
Evet, sağ açıkta yani kötü oynuyor. Aynen Messi.
Ama
Ya Allah'ım! Yine şu De Bruyne'nin golü olsa var ya. Olsaydı bak hala içim ona acıyor ya. Çok iyi bas, aynen öyle.
çok güzel.
Dediğim pasa bak, direkt kursağımızda kalıyor.
Eren'in oyuncular çok şovmen ya.
Öyle de Mbappe zaten.
Evet. Wilshere.
Çok iyi aldık.
Oha.
Çok iyi aldık be sonunda.
Çok güzel. Bak ama.
Eh.
Wilshere.
Abi artık bir takviye mal gibi durmasanız olur mu?
Evet. Evet. Hayır.
Of! Ter Stegen! Ter Stegen!
Ya.
Lan oha!
Evet, güzel. Çok güzel bir pas. Arkadaşlar o şut nasıl olmadı o gol ya?
Çok kritik bir kurtarış Ter Stegen'den. Ya abi senin kadar hayvan bir oyuncu yok ya. Bütün ataklarımızın içine etme artık ya.
Hadi. Ne? Ne? Ya of.
yirmi üç.
Arkadaşlar son dakikada gol yemezsek. Hadi şuradan son bir atak çıkabilir miyiz? Evet. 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 Hocam bitirme.
Bitir daha hoca, nasıl bir hakemsin ya? Bizi oynuyor ya.
Ve ilk yarı şey ikinci yarıda bitiyor. iki puana kaldık. iki puan ve bir puan yine iki takım için önemli çünkü şu an beraberlik sürüyor. Ben arkadaşlar ee, defansımı değiştireceğim. Rüdiger'i alacağım. Bir de orta sahaya De Bruyne aldım. Ben, benim değişikliklerim bu kadar kanka, sen söyle.
Evet arkadaşlar, ben de Haaland'ın yerine bir şey koydum. Ee, Gabriel Jesus'u aslında değiştireyim. Harry Kane'i koydum arkadaşlar. Uzun süredir Harry Kane'i hiç oynatmamıştım. Onu da em, uzun zaman sonra bir forma hakkı verdim.
Arkadaşlar o son dakikada Benzema nasıl olmadı ya?
Harbiden var ya, o çok yani maçın dönüm noktasıydı arkadaşlar. Çok kritik bir kurtarıştı. Çok iyi aldık.
Bomboş.
Ama.
Maradona.
Bravo.
Maradona.
Bravo Dida.
Yeter ya. Ne malsınız abi.
Bravo Dida.
Kaçırmayın da şunları ya.
Kaleci kurtarıyor ya.
Yeter ya. Yüzde yüzlük ataklar ya.
Çok güzel. Kalecimiz mükemmel.
Gidiyor şunları kaçırıyor ya.
Maşallah subhanallah. Dida kornere çeldi topu.
Yeter ya. Bu kadar aptallık olamaz ya. Aynen öyle ya. Allah'ım ya Rabbim. Bücürleri atmayın artık ya.
Bak bak kasma giriyor.
Ya aynen öyle. Kas kas güzel kas.
Oha!
Ne yapıyorsun Mbappe, ne yaşıyorsun sen ya? Allah'ım.
Faul de vermedi ki.
Adam yirmi altı yaşına geldi, hala ergenliğini devam ettiriyor ya.
Çok iyi. Bas be. Evet.
Ya.
Bu ne ya?
Ya.
Evet yine kaleye.
Garip garip paslar atıyorsun.
Şuraya. Aynen. Çok güzel. Kasma giriyor. Şöyle pas vermesi. Yani yine geriye.
Lan oğlum. Arkadaşlar ben korktuğumdan değil, atak oluşturmak için atıyorum geriye. Yoksa merakım yok yani de.
Ve bu kadar. Bu kadar. Neymar Junior. Maçı geri çeviriyoruz. Maçı geri çeviriyoruz.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Bu kadar güzel. Hiçbir şey yok. Çok güzel kaptık. Çok güzel bir gol. Çok güzel de bir pas attı Benzema ve Neymar iki maçtır bizi kurtaran adam oluyor. Tabii daha hiçbir şey belli değil ama şimdilik ee, skorun önünde biz varız. Yani skor önce de bizde. Hocam ilk yarı biter ama. Ve uzatmanın ilk yarısı bitiyor. Liderliğimize son on iki dakika e, ya on dakika on beş dakika. Tabii liderliğimize dediğimiz arkadaşlar şu an yendiğimiz için öyle diyorum. Yeni olduğumuz için. Ya kesin gözüyle bakmıyorum tabii ki de. Benim de ben bir değişiklik yapmayacağım kanka. Sen değişiklik yaptıysan söyle.
Arkadaşlar ben em, Kimmich'in yerine, yani pardon Kimmich demeyeceğim. De Bruyne'nin yerine Kimmich'i koydum. Bir de Mbappe'nin yerine de Ronaldo'yu koydum. Ya gerçekten şu iki maçtır rezil oynuyoruz. Ne yapacağız bilmiyorum açıkçası ya. Ne bir pas geldi lan Ronaldo'da.
What? Çok iyi.
Ya Allah'ım niye sekiyor ya?
Aynen.
O aynen aynen, evet, faul yok.
İyi aldık.
Arkadan tekme geliyor, faul yok.
Çok iyi aldık arkadaşlar. Adam topa gitti resmen.
Ah çok iyi mi kanka? Arkadan bildiğin vurdu ya.
Ne alaka oğlum? Adam topa vurdu la.
Neymar niye o zaman hareketlendi kanka?
Çünkü ayağında top var aga. Açıkçası olabilir yani, değil mi?
Ah. Ya. Rüdiger. Çok iyi. Ya Benzema ayağına var ya, bir şey diyeceğim şimdi. Ya yüzde yüzlük gol gitti ya. Biraz daha gitsek. Çok güzel. Evet. Hadi. Çok iyi. Çok iyi bir çalım attı orada. Wilshere. Wilshere.
Yeter ya.
Hayır. Ne bu?
Ya Allah'ım, olan gole bak, yeter ya.
Bu kadar. Bu kadar. Bu kadar. Çok güzel bir gol attık. Mükemmel geldik. Mükemmel bir gol attık. Mükemmel bir gol.
Allah'ım.
Bu kadar. Bu kadar. İzliyoruz golü. Mükemmel geldik. Ve böyle de maçı çeviriyoruz. Yani yüzde doksan ihtimal, yüzde doksan dokuz ihtimal maçı kazanıyoruz. Ve liderliği yine oturuyoruz. Mükemmel. Bu kadar. Bu kadar. Ve böyle yeniyoruz. Bu kadar. Liderliği yine alıyoruz ve yüz iki puana ulaşıyoruz. yüz iki puana ulaşıyoruz. İşte e, iki maçın e, intikamını böyle alıyoruz. Mükemmel maçlar çıkarttık ortaya ve yüz iki puan aldık. Yani şu Benzema Neymar ikilisi sayesinde yendiğimizi düşünüyorum. E, zaten on şut atmışız yani. E, gollerimizi atan arkadaşlar Neymar, Benzema e, diye unuttum ama ona bakarız arkadaşlar. E, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.